Kapat abi, kapat kendi kendi.
Yakışıklı. Mısır bir çikolatası. Aa, bizim de nasıl biz kesiyor? Bu merdivende yukarı çıkıyor.
On beş metre. on beş metrelik mesafeyi, üç metre, on beş metrelik mesafeyi para bedeli neyse bu para bedelini yatırıyor, ödüyorlar. Burası buranın yolu hakkını. Hepsinin imzası var. Onların da şahitliği de var.
İttifak, ittifak hakkı mı alıyorlar?
Tabii buradaki yeri alıp bak burası asfalt saha. Ben beni bildim, ben üç senedir muhtarım. otuz beş senedir burası böyle bu şekilde kullanılıyor. Bak asfalt burası.
Tamam.
Asfalt olan yeri buraya geldi bu adam. Bu, bu adam da bunların hepsinin komşusu, yakından akrabaları. Tanıdığı, bildiği halde, bildiği halde bu adam buraya gelip buraya bu istinat duvarını
Tek çıkışı burası zaten, başka yok.
Kardeşim biz burayı otuz beş sene öncesinden bu yer sahibinden bu yolu aldık. Ee, bu yolun parasını da verdik mahallecek olarak. Yalnız tapusu bu şahısın tapusunun içinde ama biz yolu aldık. Şimdi o şahıs da kendisi öldü, çocukları da başkasına sattı bu yolu. Şey, bu arsayı. Arsayı satınca tapumun içinde değil, bugün buraya geldi kapattı.
Burası nereye çıkıyor? Evlere mi çıkıyor?
Bura evlere çıkıyor, ana, ana sokak bura, ana yola çıkan yol. Burada başka yol yok.
Otobüs geçiyor burada.
Bizim otobüsümüz buradan geçiyor, has, arabalarımız buradan geçiyor. Bu adam da gelmiş bugün burayı kapattı.
Seneti, seneti çek kardeşim.
Buranın seneti var bizim elimizde.
Çek. Öyle bir şey yok. Her şey şahitli şuhitli. Şimdi yolumuzu kapatıyorlar. Böyle bir şey olamaz. Bizim mahallemizde bir sürü insan var. Helikopter mi getireceğiz biz buraya? Böyle bir şey yok.
Bu gece de yıkılsın burasını istiyorum. Hiç kimse de ayrılmıyor buradan. Bu gece yıkılacak burası.
Bunun, bunun parasını verip alındığını bile bile kapattılar burayı bugün.
Abi. Abi. Bu, bu, burada ben otuz beş seneden beri buradayım. Benim rahmetlik babam, bunun babası da, bunun babası da biliyor. Bu normalinde bu yol, burada yol yapılmadan önce bu ev gidiyordu. Yıkılıyordu.
Buna vermedi parayı ya. Eskisi yer sahibine verildi para.
Yer sahibine veriyor, bunun babası biliyor.
Ama bunu bu da biliyor. Kendisi de biliyor.
Ha.
Kendisi de biliyor para verildi.
Bu yani o yüzden ha, senet var elimizde.
Senet de var.
Hani?
Bu normalinde.
Okula yolumuzu otobüsle okula gidiyoruz.
Ay, abi okula gidemiyoruz ya.
Yolumuzu kes. Servis var ya. Servis gelemiyor abi. Servis gelmiyor.
Okula gidemiyoruz. Aşağıda bin var.
Abi. Abi gönderdiler seni.
Gidiyoruz.
Abi, abi, abi içeri gel abi.
Ben dedim oğlum. Otobüse biniyoruz, servis.
Abi
Buradan servisle okula gidiyoruz.
Abi hastamız var. Nasıl otobüse binip gidiyoruz? Hastamız var belki.
Nasıl gideceğiz abi? Orada kapalı.
Abi hastamız var yani. Nasıl gitmemiz, gitmemiz gerek?
Onlar düşünecek o zaman abi. Bizim gitmemizi onlar düşünecek.
Evet, Çatalarmut Mahalle Muhtarı olarak ben buraya mahalle sakinlerimizin çağırması üzerine geldik. Burası yaklaşık otuz beş senedir bu mahalle sakinlerimizin bu kullanmış olduğu yol, hatta asfaltını görüyorsunuz. Asfalt burası. otuz beş senedir bu mahalle sakinleri burayı kullanıyor. Burayı ilk sahibi olan Mehmet Dolgun abimiz daha evvelden burayı kendine, şahsi kendine aitken bu tapusu bu mahalle sakinlerinden belli bir ücret bedel alarak buradan üç metreye on beş metre olarak size burada yol bırakayım, buradan geçiş hakkınız olsun diye burayı yol bırakmış. Mahalle sakinleri de buna razı olmuşlar. Parasını bedelini ödemişler. üç metre on beş metre yolun Ankara Bulvarı'nın yoluna çıkan yere kadar buranın bedelini ödemişler. Ama şimdi va-, e, varisleri, rahmetli Mehmet Bey öldükten sonra varisleri burayı şahsa, işte, e, bir başka şahsa satıyorlar. Satıldıktan sonra alan şahıs burayı ölçümünü yaptırıyor. Ölçüm yapıldıktan sonra burası benim arazimin içerisindedir diye bu istinat duvarını burayı komple kapatmış. Vatandaşların yolu şu anda kapalı. Ee, vatandaşların da burada doğal olarak haklı oldukları şey imzalı senetleri var ellerinde. Önceki vefat eden vatandaşın sattığı ve parasını aldığı, kardeşleri de şahit olarak yazılmış altlarına. Onların imzalarıyla beraber vatandaşlar burayı, bu yolun kapanmasını istemiyor şu anda. Yani bu yol şu anda kapalı, vatandaşlarımız mağdur. Buradaki yolun tekrar açılmasını belediyemizden, ilgililerden bu yolun tekrar açılıp vatandaşların bu yolu tekrar kullanmasını rica ediyoruz, istiyoruz. Başka bir şey isteğimiz yok.
doksan dörtte tem, burada biz doksan dörtte kendi arsamızı almıştık evimizin yerine. doksan altıda temelimizi attık. Ee, bu e, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş aralarında kapı komşumuz dedi burada üç yüz yetmiş metre bir yerimiz var. üç yüz yetmiş metre yerimiz e, imarlı, planlı, projeli, burayı satmak istiyoruz dedi. Efendim burayı satmak isteyeyim dediği zaman da burada bir haciz vardı. Haciziydi yer. Ee, tam size net yalan şey yapmayayım. üç tane haciz olması gerekiyor. Ben üç hacizi ödedim. Tapuyu bu üç yüz yetmiş metre olarak yeri aldım ve bu, e, kendi evime ayırdığım yolu kendim ayırdım. Ondan sonra aldığım yerde de bir buçuk metre olan yer aynı o tapunun içinde. Kendi ye-, kendim yolumu ben kendim ayırdım. Ben milli halka ayırmamıştım ki. Vatandaş da buradan geçiyordu. Tabii belirli bir zamanda vatandaş geçiyordu. Vatandaş geçtiği için de tabii bu yeri de alınca bizim tapular birleşti. Ben de burada müteahhitle görüştüm. Müteahhitle bir anlaşma yaptık. Müteahhit dedi ki bana aşağı yukarı en aşağıdan dedi dört dairen iki dükkanın olur dedi. Ve burayı da bu şekilde de çevirmemiz gerekiyordu. Binamın etrafını çevirdim ve, e, müteahhitle anlaşma yapacaktım. Ben burada halkımı severim. Ben burada aşağı yukarı yirmi beş, otuz, otuz beş senedir kapı komşuyuz burada. Bir hiç kimseye de zararımız olmadı. Komşuların da bize zararı olmadı. Tabii ister istemez bu yolun kapanma sebebini bilmedikleri için. Önce belediyeye gittim. Belediye fen işleri imar bölümüne geçtim. Dedi ki bura haklı yönden sizindir ve, e, çevirebilirsiniz dedi. Burada yol olmadığı için çevirme doğal hakkınız dedi. Ve bugün de beton, us-, e, dün o ustamızla görüştük. Hatta ustamızla da belediyeden beri bağlantıyı kurduk. Belediye dedi ki istediğin zaman betonunu dökebilirsin, istediğin zaman da çevirebilirsin dedi. Biz de bugün betonumuzu döktük.